Sevgili gençler merhabalar. Bugün cümle çeşitleri konusunu sizlerle beraber işlemeye çalışacağız. Cümle çeşitlerini dört ana başlık altında sizlerle beraber işleyeceğiz. Yüklemine göre cümleler, bunlar fiil cümlesi ve isim cümlesi. Yüklemin yerine göre cümleler, bunlar kurallı, devirik, eksiltili. Anlamlarına göre cümleler olumlu, olumsuz, soru, ünlem cümleleri. Yapılarına göre ise yine dörde ayrılıyor. Basit cümle, bileşik cümle, sıralı cümle ve bağlı cümle. Birinci konumuz yüklemin türüne göre cümleler. Yüklemin türüne göre cümleler ikiye ayrılıyor. Ya isim cümlesi ya da fiil cümlesi olmak üzere ikiye ayrıldığını söyleyebiliriz. Peki fiil cümleleri. Yüklemin çekimli bir fiilden oluşan cümlelere fiil cümlesi denir. Örneklerde görüldüğü gibi altın eli bıçak kesmez, az ateş çok odunu yakar, ava giden avlanır. Örneklerinde gördüğümüz gibi kesmek, yakmak ya da avlanmak ifadelerinin dikkat edilirse fiil olduğunu görülüyor. Burada dikkat etmemiz gereken konu sadece yüklemin isim mi ya da fiil mi olup olmadığına bakmak. Yüklemin türüne göre ikinci cümle çeşidimiz isim cümleleri, diğer ifadeyle ad cümleleri. Bunlar yüklem ek fiil almış bir isimden oluşuyor isim cümleleri. Dikkatliyseniz her işin başı sağlıktır, teyzesinin oğlu öğretmenmiş, ağaçta kuşlar var, okullar, çocuklar okulun bahçesindeydi. Küçükken çok yaramaz bir çocukmuş, amacımız sınavı kazanmaktır cümlelerinde olduğu gibi. Burada özellikle vurgulamamız gereken ifadelerden bir tanesi de şu. İsim cümleleri sadece isimlerden oluşmuyor. İsim soylu kelimeler de var. Bunlar nelerdir? Mesela zamirler, edatlar. Bunlar da isim cümleleri kabilindendir. Dikkat etmemiz gerekiyor bu konuya. Bu kitapların hepsi sizinmiş ifadesinde siz ifadesinin zamir olduğunu biliyoruz. Veya şu örnekte olduğu gibi cennet gibidir baharda buralar ifadesinde gibi ifadesinin bir edat grubu olduğunu bildiğimiz halde diyoruz ki bu cümleler isim cümleleridir diyoruz. Çünkü edatlar ve zamirler isim soylu kelimelerdir. Peki dikkat etmemiz gereken bir nokta da <clears throat> uyarı olarak söylüyoruz. Sesteş kelimeler. Türkçe'de malumunuz sesteş kelimelerimiz var. Bunlar hem isim hem de fiil olarak kullanılabilmekte. Burada dikkat etmemiz gereken önemli nokta nedir? Cümlenin bütününü okumak. Öğrenci bazen hızla, çabucak soruyu yapmadığına direkt yüklem gördüğü kelimeye adapte oluyor. Ama cümlenin bütününü okumak doğru yapmak adına bizim için önemli. İki tane örnek verdik geç kelimesiyle alakalı. Artık vakit çok geç ifadesinde cümlesinde geç sözcüğü erken İfadesinin karşıtı olan isim soylu bir kelime. Demek ki bu bir isim cümlesi. Köprüden sen de geç ifadesinde ise geçmek fiili olduğunu söyleyebiliriz. O zaman buranın isim cümlesi, buranın ise bir fiil cümlesi olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. İkinci konumuz yüklemin yerine göre cümleler. Kolay bir konu aslında. Yüklemin yerine göre eğer yüklem bir cümlenin sonundaysa biz buna kurallı cümle ya da düz cümle. Eğer yüklem sonda değil, başta ortada herhangi bir yerdeyse biz buna devrik cümle. Eğer yüklemimiz yoksa da biz bu cümlelere eksiltili cümle diyoruz. Peki birinci konumuz olan kurallı cümleyi sizlerle beraber konuşalım. Nedir kurallı cümle? Yüklemi sonda bulunan cümledir kurallı cümle. Örnekler üzerinden bakarsak bunların isim cümlesi ya da fiil cümlesi olmasıyla ilgilenmiyoruz. Sadece yüklemin sonda olup olmamasına bakıyoruz. Bu filmi daha önce izlemiştim. Bu sabah çok erken kalktım. Sınavlarımız haftaya başlayacak örneklerinde görüldüğü gibi yüklemlerin her birisi sonda idi. Peki dikkat ederseniz buradaki örnekte bendim ifadesi insanın aynasıdır ifadelerinin isim ya da zamir olması bizim için önemli değil. Sadece yüklemin sonda olmuş olması bizim dikkat ettiğimiz kural idi. Bir diğeri devrik cümle. Yüklemi sonda olmayan cümlelerde başında ortasında bulunabilir ama sonunda bulunmayacak. Biz bu tür cümlelere devrik cümle diyoruz. Göçebeler buraya kurarmış çadırlarını. Açılan bir gülsün sen, hoyrattır bu akşamüstleri daima örneklerinde olduğu gibi dikkat ederseniz yüklem sonda değil. Yüklem sonda değilse biz yüklemin yerine göre bu cümleye devrik cümle dedik. Peki eksiltili cümle nedir? Öğrencilerimiz için sıkıntılı olabilecek bir konu burada. Yüklemi sonda olmayan cümlelere eksiltili cümle denir. Eksiltili cümlelerde yüklem olmadığı için anlam tamamlanmamıştır. Biz bunu zihnimizden tamamlamaya çalışıyoruz. Bu tür cümlelerin sonunda 3 nokta bulunur diyor. Evet, edebi metinlerde 3 nokta bulunur ama sorularda, testlerde karşınızda bu tür cümleler verildiğinde 3 nokta olmayacaktır. Senin yanında ne dert ne tasa var ya da senin yanında ne dert ne tasa olur diyebiliriz. Cümlenin tamamlanmadığını, yani sonuna bir yüklem getirilmesi gerektiğini bizler metni okuduğumuzda, cümleyi okuduğumuzda çıkartabiliyoruz. Dağın tepesine çıktığınızda karşınızda uçsuz bucaksız bir ova görürsünüz, göreceksiniz, var. Her birisi olabilir. Günün sonunda bir çay molası vereceğiz cümlesi de yine devam edebilir. Ama her iki örnekte gördüğünüz gibi sonu 3 noktayla bitmiş ve cümlede anlam hala tamamlanmadığı hissiyatı var. Peki Bir soru örneği koyduk burada. <clears throat> Yani soru köklerinde eksiltili cümlelerin 3 noktayla verilmediğini anlamak için hangisi bir eksiltili cümledir diyor. Dikkat ederseniz kıratın yanında duran ya huyundan ya suyundan alır gibi bir ekleme yapmamız gerekiyor. Yani burada bu örneğin dikkat ederseniz A şıkkında eksiltili cümle olduğunu görebiliyoruz. Diğer ifadelerde de dikkat ederseniz kararır, demez, sukut altındır, dayanamaz ifadelerinde cümlenin yüklemi var olduğunu görüyoruz. Bir diğer konumuz anlamlarına göre cümleler. Cümleler anlam yönünden dörde ayrıldı. Olumlu cümle, olumsuz cümle, soru cümlesi ve ünlem cümlesi olmak üzere. Peki olumlu cümle nedir? Olumlu cümle herhangi bir eylemin yapıldığını veya bir yargının gerçekleştiğini anlatan cümlelere olumlu cümle denir. Bunlar isim cümlesi olabilir, fiil cümlesi olabilir. Eğer fiil cümlesi ise bahsedilen eylemin yapılıp yapılmadığına odaklanıyoruz. Eğer bir isim cümlesi ise biz o durumun var olup olmadığıyla ilgileneceğiz. Kırtasiyeden kaleme aldı cümlesinde alma eyleminin biz gerçekleştiğini görüyoruz. O zaman biz bu cümleye olumlu cümle diyoruz. Bugün hava güzeldi. Yani güzel olma durumu var. Arkadaşına güzel bir mektup yazdı. Yazma eylemi gerçekleşmiş. Yine olumlu cümle diyoruz. Şimdi mevsimlerden yazdı. Yani yaz mevsiminin var olduğunu bizlere söyledim. Peki özellikle öğrencilerimizin karıştırdığı bir nokta o nedir? Bize ifade olarak duyduğumuzda kötü gelen durumların olumsuz olarak değerlendirilmesi. Geçen hafta dedesi vefat etmiş cümlesinde dedesi vefat etmiş, yani bu eylem gerçekleşmiş mi? Gerçekleşmiş. O zaman bizim için bu cümle her zaman olumludur diyoruz. Aynı şekilde dedem ben çocukken ölmüş, masanın üstündeki vazo düşüp yere kırıldı ya da bence bu olayda sen hatalısın durumunda. Yani hocam ölmek, kırılmak, hata, vefat etmek bunların her birisi olumlu mu? Evet, olumlu. Ne anlamda olumlu? Tekrar söylüyoruz. Biz fiillerde eylemin gerçekleşip gerçekleşmediğine bakıyoruz. İsimlerde ise o eylemin, o durumun var olup olmadığına bakıyoruz. Bu örneklere dikkat ederseniz her birisinde eylemler ya gerçekleşmiş ya da isimlerde olduğu gibi durumun varlığı söz konusu. Yani bizde kötü bir durum olsa bile bir eylem gerçekleştiğinde o cümle olumludur diyebiliyoruz. Olumsuz cümle eylemin yapılmadığını ya da sözü edilen yargının bulunmadığını, gerçekleşmediğini anlatan cümlelerimiz. Kırtasiyeden kalem almadı. Demek ki alma eylemi gerçekleşmedi. Gerçekleşmediği için bu olumsuz bir cümle. Olumsuz cümlelere yalnızca fiillere gelen mema ekiyle yapılmıyor. Aynı zamanda isimlere gelen yok, değil ya da yine isimleri malumunuz şekersiz, tuzsuz gibi sızsız ekleriyle de olumsuzluk yapılabilmekte. Devam edecek olursak, Bugün hava güzel değildi. Demek ki güzel olma durumu gerçekleşmedi. Zaten isimleri olumsuzluk yapmak için değil sözcüğünün kullanıldığını görüyoruz. Onun için cümlemize biz olumsuz cümle dedik. Yemek çok tuzsuz. Demek ki tuz yok ya da tuzun var olma durumu yok. Onun için yine olumsuz cümle oldu. Bu kitap bende yok cümlesinde de yine yok sözcüğü söz edilen nesnenin yani kitabın olmadığını bizlere anlattığı, izah ettiği için de biz yine bu cümleye olumsuz cümle dedik. Bir uyarımız, bir ikazımız var. Bazı cümlelerde yok, değil ya da fiillere gelen olumsuz eki mema ya da isimlere gelen olumsuz eki sız, siz olduğu halde cümleler olumlu olabiliyor. Biz bu tür cümlelere biçimce olumsuz ama anlam yönünden olumlu cümle diyebiliyoruz. Mesela bu basit soruyu çözemeyecek değilim cümlesinde biz bu basit soruyu çözebilirim anlamı çıkartıyoruz. Ya da bu çocuk akılsız değil, akıllı anlamı. Orada beni tanıyan yok değil, var anlamında olduğu gibi. Aslında iki tane olumsuzluk ifadesinin, özür dileriz, iki tane olumsuzluk ifadesinin olumlu yaptığını görüyoruz. Matematikteki eksi ile eksinin çarpımının artı yapması gibi de durumu düşünebilirsiniz. Tekrar söylüyorum. Soru köklerinde bu tip sorular aşağıdakilerden hangisinde şekil yönünden, biçim yönünden olumsuz olduğu halde anlamca olumlu bir cümle kullanılmıştır dendiğinde bu örnekleri hatırlamamız gerekiyor. Çocuk okula gitmiyor değil ifadesinde aslında biz anlam yönünden o çocuğun o okula gittiğini söyleyebiliyoruz. Peki bazı cümlelerde ise bahsettiğimiz deminki durumun tam tersini anlatacağız. Biçim yönünden olumlu olduğu halde anlam yönünden olumsuz olabiliyor. Mesela ben sizi kırar mıyım hiç? Burada kırmak fiili var. Dikkat ederseniz kırmak fiili bir olumsuz eki olan mma almamış. Yani kırmam. Bakın burada anlam yönünden kırmam çıkıyor. Soğuk havada denize mi girilirmiş? Manayı olarak böyle bir havada denize girilmez. Ya da ben bu sözü söyler miyim? Ben bu sözü tabii ki söylemem anlamı. Evde ne odun var ne kömür. Yani evde odun da kömür de yok anlamı olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle söyleyebiliyoruz. Biz cümlelerin yüklemlerine baktığımızda yüklemlerin her birisinin olumlu olduğunu, yani olumsuz eki almadığını ama cümlenin anlam yönünden olumsuz olduğunu söylüyoruz. Bu tür sorularda aşağıdakilerden hangisinde biçim yönünden olumlu olduğu halde anlam yönünden olumsuz bir cümle kullanılmıştır diye gelebilir. Peki soru cümleleri, biz bu cümle tipini ikiye ayıracağız. Bir gerçek soru cümleleri, bir de sözde soru cümleleri diye.
Sorudan maksat bir cevap alabilmektir aslında. Bir duyguyu, düşünceyi soru yoluyla anlatan veya soru yoluyla bilgi almayı amaçlayan cümlelere bir soru cümlesi diyoruz. Mesela sınav kaçta başlayacak? Bu soru sorulduğunda bu cümlede sınavın başlama saati bizlere soruluyor. Bu soruyu kim çözebilir? Yani muhatabımıza bir soru ve bunun bir karşılığı olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Bu kitabı Ali mi getirdi? Dikkat ederseniz mi soru edatıyla beraber getiren kişi biz öğrenmeye çalışıyoruz. Biz bunlara gerçek soru cümlesi diyoruz. Soru cümleleriyle alakalı bilmemiz gereken durumlardan bir tanesi şu. Bir cümlenin soru cümlesi olabilmesi için içinde soru anlamı kazandıran sözcüklerin olması yeterli değildir. Aynı zamanda o cümlenin bizlere okuduğumuzda cevap verme ihtiyacı hissetmesi lazım. Eğer bu türden bir cevap verme ihtiyacı hissettirmezse biz bu türden cümlelere sözde soru cümlesi diyoruz. Onun örneklerini şu şekilde verebiliriz. Oraya nasıl gideceğimi bilmiyorum cümlesinde bir soru zarfı var nasıl ifadesiyle beraber, ama biz bu cümleyi duyduğumuzda ya da sorduğumuzda karşı taraftan bir cevap verme isteği uyandırmıyoruz. Aynı şekilde insan sevdiklerini böyle mi davranır? Bu cümlede de yine bir soru anlamı yok. Hani gezmeye gidecektik? Bu havada dışarı mı çıkılır ifadesi anlattıklarımda haksız mıyım ifadelerinde dikkat ederseniz her birisinin cümleye kattığı anlam birbirinden farklı ve her bir örnekte de biz karşı taraftan, muhatabımızdan cevap alma isteğiyle sorduğumuz ifadeler olmadığını söyleyebiliriz. Soru cümleleriyle hem gerçek soru cümlelerinde hem de sözde soru cümlelerinin sonuna soru işareti getirilebilir. Bu önemli. Bunun için de bir örnek verdik. Gençler daha rahat bu konuyu kavrasınlar diye. Dikkat ederseniz bu örnekte her bir şıkkımızın sonunda soru işareti var. Tekrardan söylüyoruz. Soru işareti olması bir cümlenin gerçek ya da sözde soru cümlesi olup olmadığı noktasında bizlere tam bir bilgi vermiyor. Hangisi sözde soru cümlesi değildir diye. Mustafa'dan daha efendi öğrenci mi olur ifadesinde yine muhataptan bir cevap beklemiyoruz. Bu havada dışarıda top mu oynanılır? Abdullah'ı hiç sevmez olur muyum? Böyle sahnelere yürek mi dayanır ifadelerinde muhatabımızdan bir cevap beklemediğimizi söyleyebiliriz. Bunu bize niçin yaptın sen ifadesinde direkt olarak muhatabımızdan bir cevap beklediğimizi söyleyebiliriz. Ünlem cümleleri öğrenciler için kolaylıkla anlaşılabilecek bir cümle. Çünkü ünlem ifadesi veren kelimeler, ünlem anlamı uyandıran kelimelerin cümlede kullanılması daha çok bu ünlem soru cümlelerinde geçerli. Aman çukura düşmeyelim ifadesinde dikkat ederseniz aman, yazık çocuk annesiz kalmış cümlesinde acıma duygusu vermiş. Vah vah bu yaşında başına gelene bak çocuğun cümlesinde dikkat ederseniz yine vah vah ifadelerini de cümleye ünlem anlamı kattığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Peki konumuzun bir diğer başlığı yapılarına göre cümleler. Yapılarına göre cümleler dörde ayrıldı. Basit cümle, birleşik cümle, sıralı ve bağlı cümleler. Bu konuyu daha iyi anlamak adına şunu yapabiliriz. Öncelikle temel cümle nedir, yan cümle nedir? Bunu bir görmemiz gerekiyor. Temel cümle nedir? Aslında temel cümle yüklemdir. Herhangi bir cümlenin yüklemi o cümlenin temel cümlesidir diyebiliriz. Yan cümle nedir? Yüklemin dışında o cümlede kullanılan fiilimsiler ya da çekimli fiillerin her birisine biz yan cümle diyoruz. Örnekler üzerinden görmek gerekirse, sokakta kar topu oynadık cümlesinde buradaki yüklem oynadık ifadesinin temel cümle olduğunu söyleyebiliriz. Ümit fakirin ekmeğidir ifadesinde fakirin ekmeğidir ifadesi isim tamlaması yani yükleminin de yine temel cümle olduğunu söyleyebiliriz. Yan cümle örnek olarak da minareyi çalan kılıfı hazırlar. Hazırlar ifadesinin yüklem olduğunu, yani yüklem olduğu için de temel cümle olduğunu, minareyi çalan ifadesindeki buradaki fiilimsi olan çalan ifadesinin yan cümle olduğunu söyleyebiliriz. Havalar hava soğursa pantolonunu giy. Giy ifadesinin yüklem olduğu için temel cümle, soğursa ifadesindeki çekimli fiilin de yine yan cümle olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi yapılarına göre cümle çeşitlerinden birincisi basit cümle, yani kısa bir ifadeyle tek yüklemli cümlelerdir. İçinde tek bir yargı bildiren ifadelerdir. Tabii öğrencilere tek bir yargı bildiren cümle deyince öğrenci şunu söylüyor: hocam yargı ne demek? Arkadaşlar yargı cümledeki her yüklem, her çekimli fiil, her fiilimsi bir yargı bildirir. Basit cümlelerde tek yüklemli, tek yargılı olduğu için demek ki basit cümlelerde yüklemin dışında herhangi bir fiilimsinin ya da çekimli fiilin kullanılmadığını söyleyebiliriz. Örnekler: çömlekçi suyu saksıdan içer, akıl için yol birdir cümlelerinde olduğu gibi tek bir tane yüklem var. Onun haricinde herhangi bir yan cümlenin kullanılmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Devam edecek olursak temel bir yanılgıyı yine düzeltmek gerekir. Basit cümle kısa cümledir. Hayır. Basit cümle kısa cümle değildir. Basit cümle tek bir yargı bildiren cümlelerdir. Tek bir yüklemden oluşur ve tek bir yargı bildirir. Bir örnek verdik. Eylül sonu ile Ekim başlarında bu yaylalar şiddetli soğukların etkisine girerdi. Girerdi ifadesinin yüklem olduğunu gördük. Onun haricinde cümlenin şöyle bütününe baktığımızda herhangi bir çekimli fiilin ya da herhangi bir fiilimsinin bulunmadığını söylüyoruz. Tekrardan söyleyelim. Basit cümleler kısa cümleler değildir. Basit cümle tek bir yüklemi bulunan, tek bir yargı bildiren cümlelerdir diyebiliriz. Peki ikinci ifademiz bileşik cümleler. Bu cümle çeşitlerini dört grupta değerlendireceğiz sizlerle beraber. Girişik Bileşik cümleler, ki'li bileşik cümleler, şartlı bileşik cümleler ve iç içe bileşik cümleler olmak üzere. Kısaca değerlendirmek gerekirse, girişik bileşik cümleler çok kısa tabirle, çok kısa bir tanımla içinde fiilimsi bulunan cümleler. Yani birden fazla yargı bulunacak içerisinde ve bu yargılar yüklemin dışındaki diğer yargının, yani yan cümlenin fiilimsi olma durumu söz konusu. Mesela örnekte olduğu gibi son gülen iyi güler. Şimdi ben bu temel cümleyi, yani yüklemi belirledikten sonra ne yapıyorum? Hemen bakıyorum bu cümlenin girişik bileşik cümle olması için içinde fiilimsi bulunması gerektiğini artık biliyorum. Ve son gülen ifadesindeki yan cümlenin fiilimsi, sıfat fiil olduğunu zaten gördüm. Gülmekten hiç hoşlanmazlar. Hemen hoşlanmazların ben yüklem olduğunu, yüklem olduğu için de temel cümle olduğunu keşfettim. Sonra bakıyorum ben fiilimsi bulmam gerekiyor. Çünkü benim girişik bileşik cümlelerimde fiilimsi kullanılması gerekiyor idi. Burada dikkat ederseniz isim fiilin kullanıldığını gördük. Yine bir örneğimiz var. Okuduğun kitapların özetlerini bir deftere yazardım. Yazardım. Temel cümlemizin yüklemi ve okuduğun ifadesinde yine bir sıfat fiilin olduğunu gördük arkadaşlar. Peki birkaç örneğimiz daha var konuyla alakalı. Benimle görüşmeden sakın bir şey yapmayın cümlesinde temel cümlenin yapmayın olduğunu gördük. Sonra görüşmeden ifadesinin bir zarf fiil olduğunu gördük. Yine uzun bir örneğimiz. Koşarak gelirken düşüp dizini incitmiş. Temel cümlemizin yüklemini hemen belirledik. Onun haricinde fiilimsi kullanıp kullanılmadığına baktık ki birden fazla fiilimsi, birden fazla zarf fiil kullanıldığını gördük. Demek ki bu cümle girişik bileşik cümle olduğunu sizlerle beraber tespit ettik. Peki ikinci bileşik cümlemiz. İkinci bileşik cümlemiz ikili bileşik cümle. Gençlerin çok rahatlıkla yapabileceği bir cümle çeşidi. Çünkü iki tane yargı olacak. Onu biliyoruz artık. Çünkü bileşik cümlelerde birden fazla yargı vardı. Bu iki tane yargı da birbirine ki bağlacıyla bağlanacak. Burada olduğu gibi. Çok basit, görüyorum ki ders çalışıyorsun. Anladım ki siz bu işi başaracaksınız ifadelerinde olduğu gibi iki tane yargı, iki tane çekimli fiil ve bunları birbirine bağlayan ki bağlacı. Ama şöyle bir soru gelebilir. Hocam hangisi temel cümle, hangisi yan cümle? Onunla ilgili de şunu söyleyelim. Bu tür bileşik cümlelerde, yani ki'li bileşik cümlelerde ki bağlacından sonra gelen yargı genellikle yan cümledir. Yani o zaman görüyorum ki, anladım, bil ifadelerinin temel cümlenin yükleme olduğunu söyleyebiliriz. <clears throat> Şartlı bileşik cümle yine çok rahat yapabileceğimiz cümle çeşitlerinden bir tanesi. Yine birleşik bir cümle. Yine birden fazla yargının, birden fazla durumun olması gereken cümleler var. Çok kolay olmasının sebebi şu.
Temel cümlenin gerçekleşme koşulunun şarta bağlanmış olması. Yani şöyle söylersek eğer, beni dikkatle dinlerseniz konuyu anlarsınız. Yani temel cümlemizin yüklemi olan anlamamızın koşulunun dinlemek olduğunu ya da kardeşin uyanırsa beni uyarmalısın ifadesinde uyarmanın koşulunun kardeşinin uyanması olduğunu söylüyoruz. Bilmemiz gereken çok basit bilgi, şartlı bileşik cümleler sadece dilek şart kipi olan SSA ile oluşturulur. Bunu bilmemiz yeterli. İç içe birleşik cümle, cümle içinde cümle aslında. Bu cümleler tırnak içerisinde ifade edildiği gibi sonra virgül konularak da yazılabilir. Aslında bir nakil cümle gibi de düşünebilirsiniz. Herkes için en doğrusu bu olacak dedi. Dikkat ederseniz virgülle ayırdık. Ya da seni her zaman yanımda görmek istiyorum cümlesiyle beni etkiledi. Burada bir tırnak, nakil, yani bir alıntı ifadesi olduğunu söyleyebiliriz. Bilmemiz gereken durum şu: bir birleşik cümle, birden fazla yargı var. Dikkat ederseniz bu olacak dedi, görmek istiyorum, etkiledi. Birden fazla yargının olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Sıralı cümle, yapılarına göre cümle çeşitlerini tekrardan hatırlatırsak basit cümleyi gördük, birleşik cümleyi gördük ki kendi içerisinde dörde ayrılmıştı. Şimdi üçüncü olarak sıralı cümleyi sizlerle beraber konuşuyoruz. Birden fazla yargının ya da yüklemin, biz bunu yüklem olarak sizlere söyleyelim, virgül ya da noktalı virgülle birbirine bağlanması oluşan cümle çeşidimiz. Sıralı cümlelerde en az iki tane yüklem bulunur. Bu bilmemiz gereken bir ifade. Kolay. Çünkü dikkat ederseniz birbirinden ayrılan nokta, iki tane yargının birbirinden ayrıldığı noktanın virgül ya da noktalı virgül olduğunu söyleyebiliriz. Demir ıslanmaz, deli uslanmaz, güvenme dostuna, saman doldurur postuna ifadelerinde dikkat ederseniz birden fazla yargı, birden fazla yargı ve bu yargıların birbirlerine virgül ya da noktalı virgülle ayırt edilmiş olması bizim için önemli. Peki biz sıralı cümleleri nasıl ayırıyoruz? Sıralı cümleleri kendi içerisinde ikiye ayırdık. Bağımlı sıralı ve bağımsız sıralı olmak üzere. Öncelikle bağımlı sıralı yine virgül ve noktalı virgülle ayrılmış iki tane cümlemiz olacak ve bu cümlelerde de herhangi bir ögenin ortak kullanılmış olması söz konusu. Şöyle yaparsak eğer, bir söyle iki dinle, bir söyle sen söyle, iki dinle sen dinle. Dikkat ederseniz öznelerin ortak kullanıldığını söyleyebiliriz. Babam Bursa'ya gitti, biz de gideceğiz. Babam nereye gitti? Bursa'ya gitti. Biz de gideceğiz. Biz nereye gideceğiz? Biz de Bursa'ya gideceğiz. Dikkat ederseniz dolaylı tümleçlerin ortak kullanıldığını söyleyebiliriz. Ev sahibinin bir evi, kiracının bin evi var. Güzel bir cümle. Aslında burada dikkat ederseniz birinci cümlenin de var yükleminin sahip olduğunu görürüz. Müdür başarılı öğrencileri sahneye çağırdı. Tek tek kutladı. Kim çağırdı? Müdür.
Kimi çağırdı? Başarılı öğrencileri. Kim kutladı? Müdür. Yine kimi kutladı? Başarılı öğrencileri. İki tane ögenin de ortak olduğunu söyleyebiliriz. Bir diğeri bağımsız sıralı. Yine iki tane yargımız, iki tane cümlemiz ve bu iki tane cümleyi birbirinden ayıran virgüllerimiz ya da noktalı virgüllerimiz söz konusu. Bu sefer fark şu, herhangi bir öge ortaklığı yok. Herhangi bir ortaklığı yok. Biz bu tür cümlelere bağımsız sıralı cümleler diyoruz. Burada ne vardır? Bu tür cümlelerde anlamca bir ortaklık söz konusudur. Örnekler: bin dost az, bir düşman çok. Az olan ne? Bin dost. Çok olan ne? Bir düşman demiş. İki tane cümle ama anlam yönünden birbirini destekleyen cümleler. Herhangi bir öge ortaklığı da söz konusu değil. Dilin kemiği yok, bildiğini söyler. Ben onlara bir şeyler anlatıyorum, onlar beni dinlemiyor cümlesinde. Anlatan ben kime, onlara ne anlatıyorum? Bir şeyler anlatıyorum. Dinlemeyen kim? Onlar. Kimi? Beni. Dikkat ederseniz iki tane cümle, noktalı virgülle ayrılmış iki tane cümle. Cümleler anlam yönünden birbirini destekliyor ama herhangi bir cümle ögesinin ortak kullanılmadığını da rahatlıkla söyleyebiliriz. Biz bunlara bağımsız sıralı cümleler dedik. Yapılarına göre cümle çeşitlerinin sonu olan bağlı cümle sizlerle beraber konuşacağız. Aralarında anlam ilgisi bulunan basit ya da bileşik iki tane cümlenin bağlaçlarla birbirine bağlanmasından oluşan cümlelere biz bağlı cümle diyoruz. Gençlerin çok rahatlıkla yapabileceğini düşündüğümüz bir cümle çeşidi. Çünkü iki tane cümlemiz var. Bu cümleler basit ya da birleşik olabilir, fark etmez. Ama bu cümleler birbirlerine söz konusu bağlaçlarla bağlandığını görüyoruz. Hem çalışıyorum hem okuyorum. Dikkat ederseniz iki tane eylem durumu söz konusu. Çok çalıştım fakat başaramadım. Hem buradaki hem hem bağlacının, hem buradaki fakat bağlacının, hem de buradaki ve bağlacının iki tane cümleyi birbirine bağlama görevi üstlendiğini söyleyebiliriz. Çok basit. Ne anlamda çok basit? Sıralı cümleyle farkı bu cümlelerde dikkat ederseniz bağlaç kullanılmış olmasıdır. Akşam bize geldiler ama fazla oturmadılar. Yine bir bağlaçla bağlandığını gördük. Bugün gelemem çünkü ödevim var. Evin en küçüğüydüm ve sedirin önünde yere serilmiş yatakta yatardım ifadesinde birden fazla yargının bulunduğu ve bu yargıların birbirlerine bağlaçlarla bağlandığını sizlere ifade etmek isterim. Peki burayla ilgili bir uyarımız şu var.
Peki her gördüğümüz bağlaç bağlı cümle midir? Hayır, değildir. Dikkat ederseniz içinde bağlaç bulunan her cümle bağlı cümle değildir. Burayı bir uyarı olarak belirtelim. Çünkü bağlaçlar cümlenin özne, nesne gibi ögelerini de birbirine bağlayabilir. Bağlaçlar yüklemleri birbirine bağlıyorsa biz bunlara bağlı cümle diyoruz. Bir örnek, gençlerimiz bu konuyu daha rahat öğrensin diye. Ne annesine ne babasına haber vermiş cümlesinde. Dikkat ederseniz yine bağlaç kullanılmış ama bu bağlaçlar herhangi bir cümleleri birbirine bağlanmıyor. Bu bağlaçlar birbirlerine iki tane ifadeyi, dolaylı tümleç olan annesine ve babasının ifadelerini bağlıyorlar. Onun için biz bu sorudaki ya da bu ifadedeki durumu bağlı cümle olarak kabul etmiyoruz. Teşekkür ederiz.